Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun efendim, hayırlı günler.
iki bin yirmi dört iki bin yedi yılları arası seçimli genel kurula hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşkilini karar verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, şu anda yoklama yapmaya gerek yok. Esnaf herhalde müsait oldukça gelin. Gündemimizi takdim edin. Sizlerin adına. Şimdi e, oy kullanmada üç tane yönetim kurulu başkanımız anlaşmış, protokola dökmüşler. E, hasta olan dükkan sahibi kardeşlerimiz var. İl dışında olanlar var. E, bunu mutabık altına almışlar. E, ben onu olduğu gibi okuyayım. Bunu da oylarınıza sunacağım. Yapılan anlaşmaya göre iş yeri sahibi izin verildiğinde dükkanda bulunan kiracıya oy kullanabilecektir. İki, kapalı olan iş yeri sahibi gelmemesi durumunda herhangi bir herhangi başka bir oy kullanmayacaktır. Üç, hal içerisinde bulunan iş yerleri sahibi oy kullanmaya gelmemesi durumunda birinci derecede yakını oyu kullanabilecektir. Dört, bu kararı Kemal Sezer, Vahap Erdem, Yusuf Kılıç tarafından imza altına almış. Arkadaşlar, bunu tabii üç tane kardeşimiz ve yönetim kurulundaki kardeşlerimiz kararlaştırmışlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler, evet, çoğunlukla kabul edilmiştir. Zaten biz burası bir aile gibi, yani inşallah bir sıkıntı olmadan e, bir saat sonra burada seçim bittikten sonra gene dükkan komşularıyız, arkadaşız. Ailemizden fazla zaten günümüz beraber geçiyor. O konuda bir itiraz olacağını zannetmiyorum.